Oriental Poison.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Azimli. Bugün team'e alım var yani gençler. Kafam dönüyor. <laughs> Team'in adı öyle illa army team falan zorun olmak zorunda değil yani, adı böyle olacak. Kafam dönüyor. Team'de bas paylaşımı yapılacaktı zaten. Basınız önemli değil ama mic basınız güzel olsun yeter. Mami de zaten ikinci kurucu ama adı neden böyle gözüküyor Mami? Adayla böyle gözüküyor ama boşver. Mami'ye de söz verelim. Mami bir şey diyeceğim mi kardeşim?
Kardeşim benim kafam dönüyor işte, yanlış yazmışım, ne yapayım? İlla güzellik olmaz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Timimize hızlı hızlı alımlar başladı. Ondan sonra illa öyle tim olması sorunlu değil. Kafam dönüyor. Kafam dönüyor. Hadi kolay gelsin size.
Dediğimiz gibi böyle kafam dönüyor.